Arkadaşlar merhabalar. Hocam şimdi A B D'nin bir elli birinci bölgesi var. İnsanlar giremiyor. Gazeteciler giremiyor.
Amerika.
He, elli birinci bölgede diyor ki işte dünya dışı varlıklar orada kimi hani şeyler var ha, hani tam olarak ne olduğu belli değil. Kimisi böyle diyor. Orada bazı insanlara teknolojik bilgiler veriyorlar. Daha hızlı hızlandırıyorlar işi. Kimisi diyor başka şeylerden bahseden var. Gizli olaylar. Mesela bu bir de başka bir var. Bermuda şeytan üçgeni var. Oraya giren uçaklar hepsi kayboluyor, bulunamıyor.
Evet, evet.
Dünyanın bazı yerleri önemli midir acaba? Dünyanın bazı yerleri. Gelişmeler mi var?
Valla kardeşim şimdi ilk bu elli bir bölge Amerika'da olan diye hesap
El, el, elli birde bir anlamı var mıdır bu?
bu anlamı yok da elli birinci bölge onlara göre elli birinci bölge olabilir de orada giriş yasak. Orada gizemli olaylar oluyor. Orada gizli olaylar, gizemli olaylar olduğu için kapatmışlar. Ben oraya girmeyeceğim. Bu senin anlattığın o Bermuda şeytan üçgeni. O Bermuda şeytan üçgeni de oraya giren araçlar her neyse kayboluyor.
Bu şeytan üçgen, üçgen anlamına yani. Üçgeni niye koydular?
Yani orada hani eşyalar kayboluyor ya, araçlar kayboluyor ya, orada oraya da yani şeytani bölge demişler. Yani uçaklar gidiyor ve gemiler orada kayboluyor ya, o yüzden ki yani şeytani bir bölgedir.
Allah Allah. Hocam senin, bir, senin bildiğin bir düşme olayı oldu mu zamanında?
Orayı çözü, orayı daha çözememişler. Orada üçgendir.
Çok oldu.
Üçgendir. O üçgen de ayın arkasıyla bağlantılıdır. Ayın bir manyetik alanı orayı çekiyor. Yani orada bir geçit alanı var. Ayın arkası karanlıktır. Ayın, ayın arkasındaki üçgen de Bermuda'nın tam üstüne geliyor. Birbirine bağlantılıdır. Ha önemli o, onları bırakalım da şimdi gizemli olaylar vardır. Mesela hani Göbekli Tepe'ye bazı yaratıklar insanlara görünüyor. Öyle değil mi Çetin?
Hocam bu da var. Göbekli Tepe de var.
He?
Bir de başka bir şey de var. Bu Nevşehir'de bu peri bacaları var.
Evet.
Bir bölge var. O bölgenin adı de Koma Komeda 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 tepesidir.
Evet. Hı.
Komeda biz nerede tanıyoruz biliyoruz bu ismi? Komagene Krallığı.
Hı.
Hani bu Adıyaman'daki bu Nemrud'un krallığı vardı ya Komagene.
Her neyse orada ne var yani?
Komeda.
Ha, orada ne?
Ya orada mesela bir tane işçi annesine babasına demiş ki ben Komeda'ya gidiyorum Nevşehir'e. Orada ben otelde çalışacağım.
Hı.
Eskiden cep telefonu da yokmuş.
Hı.
Adam gelmiş oraya. E de arada telefon açıyor ya eve. Sonra bir ay iki ay aramıyor.
Babası annesi binmişler otobüse gelmişler. Bakmışlar öyle bir yer yok. O Komeda dedikleri tepede yaratıklar var. Ve hatta köylüler diyor ki biz çocuklarımızı gece oralara göndermiyoruz. Çocukları kaçırıyorlar, bir de gelmiyorlar.
Ha işte Muhammed Mehdi'nin batın ilmi birliği için işte Muhammed Mehdi böyle yerlerde Muhammed Mehdi gidebilir.
Tamam da bunları nasıl kaçırabiliyorlar?
İşte kimse Muhammed Mehdi'nin tırnağına bile dokunamaz.
Tamam da bunu nasıl kaçırabiliyor insanlar bunu?
Kaçırıyorlar tabi, zayıf insanlar da götürüyorlar, katılıyorlar, peri olabilir, şey alem olabilir, oradaki gizli ruhaniyete olabilir.
Bir de diyorlar ki tarihte burada savaş olmuş. İyi ruhlarıyla kötü ruhlar arasında savaş olmuş.
Şimdi onlar hani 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 yani çeşit çeşit ruhaniyetler var.
Kötüler kaybolmuş. Bir de başka bir şey var, diyorlar ki. Bir de diyorlar ki kötü ruhlar orada gizlenmişler. Çıkamıyorlar.
Şimdi şimdi bu kötü ruhlar var ya, bir de bu bu kötü ruhlarda onların hakkında Allah'ın emridir tabi. Allah Muhammed Mehdi koruyor. Yani Muhammed Mehdi onların içine girerse de Muhammed Mehdi'nin zerresine bile dokunamazlar. Çünkü bir arkadaşım demişti. Ha, Hasan Acar. Çetin.
Evet.
Bir yorumunda dedi ki Mehdi'nin izi bulundu.
Hmm.
Yanına yanaşılmıyor, melekler yanındadır. Ondan sonra birisi de o bilgiyi ona söyledi. Nerede izi bulundu? Yeri söylemedi.
Ama bazı rivayetler var.
Kardeşim bak şimdi Muhammed Mehdi'yi her ne kadar da öyle kendi kafalarına mı söylüyorlar? Artık bu sosyal medyadır. Artık insan ne diyebilirim yani? O ama yeri takip etmedi, yeri söylemedi.
Hocam benim yaşım otuz dokuz. Ben hiç bu sene kadar Mehdi konusu gündeme alınmamış.
Evet.
Demek ki artık ruhlar olsun, insanlar olsun bunun farkında.
Hı.
Yani sanki bir şey farkın, farkındalık var. Ama kimdir? Yani o, o problem var.
İşte o problem, büyük problem zaten orada var. Ha, valla kardeşim, nerede kötü ruhlar varsa da olsun, istersen yer altında olsun, istersen yer üstünde olsun. Yemin ederim Muhammed Mehdi onların içine de girer. Onlar Muhammed Mehdi'nin tırnağına bile dokunamazlar. Neden? Evet, Hasan Acar doğru söylemişti. Çünkü onu melekler koruyor.
Kimse ona yanaşamaz. Kötü ruhlar bile ona yanaşamaz. Evet ama izi bulundu demekle ne demek istediği? Hangi yerde? Bir tane de Leyla Aslan da demişti. Yıldızları takip ederek izini bulmuşlar. Yıldızları.
Kimi diyor rüyaları kontrol altına alıyor.
Ya Muhammed Mehdi'nin plankasına kimse giremez. Ha? Çünkü neden? Ona rehberlik yapan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Onu koruyan odur, ruhaniyetidir. Koruyor. Artık eskisi gibi plankası alma öyle iş yok. Gitti. Alamazlar. O gitti. Yani Muhammed Mehdi'nin plankasını ele alacaklar, kontrol edecekler, yerini belli edecekler. Öyle olmaz. Çünkü Muhammed Mehdi'yi koruyan melekler vardır ve Peygamber Efendimiz'in ruhaniyeti vardır. Koruyorlar ha. Muhammed Mehdi'ye görülmüştür Peygamberimiz. Yani elini kulağına da vermiş. Yani eli kulağına vermekle ne demek? Yani elim kulağındadır. Ha? Yakında geleceğiz demektir. Yani eli kulağında. Şimdi ben bunu bir izah edeyim. Diyelim ki bu semada gelen kötü ruhlar da olacak ve yerin altındaki o kötü ruhlar da çıkacak, boyutlara gidecekler. Onlar da o boyut, o semadaki boyutlar da buraya gelecekler. Birbirleriyle alışveriş edecekler, birbirlerine görünecekler, gidip gelecekler. Onlar, o kötü olanlar firavunlarla beraber olacaklar. E, tabii ki Allah'ın gücü her şeye yeter. Bitti. Allahu Teala Muhammed Mehdi'ye bu kelimeyi demiş. Demiş ben seni bütün her şeyden koruyacağım. Bir ve seni tüm sıkıntılardan yani darlıklardan kurtaracağım. Bu iki. Ve bütün firavunları dağıtacağım. Üç. İşte bu. İstediği kadar dolaşsınlar. İstediği kadar değişti ki izi bulundu. Yanına yanaşamazlar. Bu doğrudur. Evet. Çünkü melekler onu koruyor. Ve melekler ve peygamberler, peygamberimizin ruhaniyeti. Ve yakında onlar da Muhammed Mehdi'ye gelip doğru olacaklar. Şu anda ruhaniyetleri geliyor.
E kardeşim, ben Hasan Acar'a çok teşekkür ederim. O da iyi bir takipçidir. Ben de Hasan Acar'a bunu sormak istiyorum. Değerli kardeşim. Sen neyle diyorsun ki Muhammed Mehdi'nin izi bulundu? Melekler var, onun yanına gidemiyor. Nerede izi bulundu? Bak ben burada diyorum Muhammed Mehdi Diyarbakır'dadır.
Hocam bunu söyleyerek Mehdi'yi riske,
Yani ben bir gün ben dememişim yani izi bulundu.
tam Mehdi'yi riske koymuyorsun mesela.
Hani ben diyorum ya Diyarbakır'dadır ya, bazı e, kelimeler söylüyorum, şifreli yerleri anlatıyorum.
Hani tamam da tamam riske koymuyorsun.
He?
Riske girmiyor mu?
Ya ben ne riske gireyim? Muhammed Mehdi Diyarbakır'dadır. Ben onlara herkese söylüyorum.
Tamam o kişi riske girebilir diyorum.
Ya o riske de girebilir ama Allahu Teala demiş ben Muhammed Mehdi'yi her şeyde koruyacağım. Her şeyde koruyacağım. Her darlıkta kurtaracağım. Muhammed Mehdi bu kelimeleri söylemiş. Biz Allah'tan cesaret alıyoruz. Yani Muhammed Mehdi ile bu iki kelime demiş bana. Ha. Bir de her şeyde koruyacağını ve bütün sıkıntılardan, darlıklardan, zorluklardan kurtaracağını Muhammed Mehdi söylemiş. E yeter. Artık biz kimden korkacağız? Ha, Hasan Acar'ın izi bulundu demek istediği de Diyarbakır olabilir bence. Bence. Yani isterse de hepsi de kötü ruhlar, hepsi de bilsin ki Muhammed Mehdi Diyarbakır'dadır. O zayıf firavunlar ve o kötü ruhlar hepsi de bilsin ki Muhammed Mehdi'nin parmağına bile dokunamazlar. Bunu kesin ben biliyorum. Çünkü korunuyor. Korunma altındadır. Evet bu doğrudur. Ama izi bulundu demekle Hasan Acar kardeşimiz e, Diyarbakır'ı da söylemiş olabilir de söyle, söylememiş olabilir de. Bu da benim bir yani görüşümdür. Bir tahmininde bulundum. Yakında zaten hepsi belli olacak. Ne zaman ki sekiz dokuz depremler geldiyse, ne zaman ki güneşte patlama olduysa ve o patlamadaki fırtınalar yeryüzüne geldiyse, o elektromanyetik dünyanın semasını manyetik kaplarsa ve ateş semada gelirse ve o, o ateş topları gelirse ve tsunamiler, kasırgalar olursa Dünyanın yarısı yok olduktan sonra mı Mehdi'ye inanacağız? O zaman herkes o zaman mecburi inanacak. Çünkü Allah-u Teala Muhammed Mehdi demiş, dünyanın yarısı yıkılacak. Hadi bakalım. İnansanız da budur, inanmasanız da budur. Ama inanıp da imanı gitmek de onun da bir iman değeri var maneviyatta, Allah katında. İna, inanmak da güzel bir şeydir. Bari insan imanlı Allah'ın huzuruna gider. Valla ben inandım, elimde bir şey gelmedi. Bu. Yahut inanıyorsa içinde, ya ben inanmıyorum, boştur, neyse içimde inanayım da yine de ben zahiriyete göre vurayım. Zaten her şey zahirdedir. Ha İsrail gibi İspanya'da biri getirdi, biz de kendi aramızda bir tane, yahu sen kendi aranda bir tane çıkarsan da başınıza bir bela gelmeyeceğine dair bir delil var mıdır? Bir, ben tekrar söylüyorum, İspanya'yı bak İsrail'i örnek alın kendinize. Yani kardeşim Allah'ın diniyle oynanmaz. Evet, siz diyorsunuz ki zahirde bir meclis çıkaralım, birleşelim ve firavunlara karşı güçlenelim. Öyle bir amacınız vardır. Fakat o sizin çıkaracağınız Mehdi zahiridir, olabilir. Fakat zahirde de ya Yahudilerle, Hristiyanlarla ve Budistlerle ve İslam alemiyle, yeni müteziyle bir dünya düzeni mi kuracaksınız? Ha, zahirdir o. Ha, eğer gayeniz buysa, bu yeni kurulacak dünya düzeni ise bu zahidettir. Ama Allah'ın da kurmak istediği başka bir projesi var. Sizinki zahiriyet budur. Size kalsın. Allah'ın da kurmak istediği başka bir İslam dini var. Aynen yeni dünya düzeni gibi değil, tek bir İslam dini ve dünyadaki bütün mazlumları İslam dininde toplama gayesi var ve Allah bunu istemiş ve Muhammed Mehdi ile dünyanın halifesini yapacaktır.
Evet hocam.
Bu.
Allah razı olsun.
Yani.